Laiklik adam olmak mıdır? Yok daha neler. Laiklik adam olmak olsaydı ülke ve millet sahilli selametle kamil olurdu. Ama değil. Demek ki bu ifade hiç de hakikati içermediği gibi kurgulu planların maskesi ve libasıdır. Neyse, az sonra mevzuya kapsamlı hasbihalimiz olacak. Ama önce 8 gün süren iç düşmanla dış düşman arasındaki fark başlıklı yazı serimizden bir iki kelam etmek istiyorum. Sohbet serimizde gerek günümüz hadiseleri olsun ve gerekse tarihte yaşanan ama ihanetlikler içeren, yalan söyleyen tarihten verdiğimiz örnekler siz değerli izleyicilerden büyük teveccüh gördü. Takdire şayan olduğu gibi bu minvalde sohbetlerin genç nesil açısından dününü bilmek, yarınına dair de fikri üstünlük noktasında dersi ibretler olması açısından süreklilik yönünde öneriler aldık. Çünkü dününü bilmeyen yarınını bilemez, tanıyamaz. Nitekim yüzyıllık yakın tarihimizde toplumu ve ülke yönetimini zafiyetler zincirine mahkum eden anlayış, dışa bağımlı, Siyonist ve emperyalizmin içimize sızdırdığı münafık tıynetli oluşumlar oldu. Bu ruhsuz piyonların varlığının yarattığı tahribatın muhtevası olarak 8 günlük sohbet serimize iç düşmanla dış düşman arasındaki fark başlığını kullandık. Bugün başlığımızı görülen lüzum üzerine değiştirdik ki dünkü yazımızın son bölümünde ifade ettik. Sözcü gazetesinin bir önceki gün manşette kullandığı laiklik kavramıyla alakalı kapsamlı bir hasbihalimiz olacak diye. Evet, 26. Genelkurmay Başkanı olan laikçi, Atatürkçü ve aynı zamanda 28 Şubatçıların anlayışına bağlı İlker Başbuğ'un ağzından dökülen sözcükleri Atatürk'e mal etmesi bir skandaldır. Bakınız, oluşturduğu manşet haberin başlığı, laiklik adam olmaktır. Vay da vay, laiklik adam olmak mıdır yoksa insanları adam olmaktan çıkarıp sıradanlaştırmak mıdır? İki ayak üzerinde duran, iskeletten ibaret olan bir varlık mıdır? Yoksa piyon olmak mıdır? Ya da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını kullanarak kendi kirli ideolojisini millete yutturmaya çalışan dış güçlerin piyonu olmak mıdır? Veyahut ikide bir Atatürk'ün gölgesine sığınarak laiklik, çağdaşlık, ilericilik kavramlarını kullanarak açıkça veya zımnen İslam'a saldırmaya çalışan münafıklık mıdır? Milletin inancını, tarihi medeniyetini, bin yıllık kültürünü laiklik potasında eritip yok etme hıyanetliği içinde olanlar mıdır? Kim nedir bilmem ama milli iradeyi göz ardı eden, bin yıllık kültürüne halel getiren, inancına, dini değerlerine hasım kesilenler hiçbir zaman bu milletin ne ferdi, ne evladı, ne de milletini taşıyan kişi olabilir. İşte bu noktada Başbuğ Paşa'ya buradan seslenerek diyorum ki, eğer gerçeklere dayalı bir kültürün varsa, gerçeklere dayalı bir tarihin varsa, bu milletin bin yıllık kültürünü, tarihini, inancını biliyorsan, gel beğendiğiniz, seçtiğiniz, en fazla izlenen bir televizyon ekranında kamuoyuyla beraber şu sahte laikliği, şu sahte Atatürkçülüğü tartışalım.
Aynı zamanda laikçilikle bu milletin tarihini ve inancını karşı karşıya getirelim. Tüm dünya kamuoyu nezdinde bunu gerçekliğe kavuşturmak için bu kavramlara gerçek açılım getirerek başta Türkiye kamuoyuna ve tüm dünya kamuoyuna paylaşalım. Ama bir şartla, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dokunulmazlık zırhına sığınmadan, ikide bir Atatürk'ü kendine kalkan yapmadan bilimsel bir oturum yapalım. Bakın burada siz Uğur Dündar, hatta ve hatta Yılmaz Özdil'de dahil olmak üzere, hatta ve hatta Emin Çölaşan'la beraber, hatta ve hatta Yekta Güngör Özden'le beraber alayınızla açık oturuma hodri meydan diyorum. Siz Beşri olarak bir tarafta durun, ben de Mehmet Ali Altındağ olarak bir tarafta durayım. Siyasal olarak değil, ideolojik olarak değil, bilimsel olarak şu laiklik kelimesini kavram itibariyle tartışıp bir çözüm getirelim. Ama Atatürkçülüğün gölgesine sığınmamak kaydıyla. Eğer ki siz laiklik kavramına bu milletin huzurunda çözüm ve açılım getirirseniz, inanın ki kamuoyu önünde sizden özür dilerim ve sizin inat ve asimilasyona dayalı düşünce ve anlayışınıza biat ederek, aksi takdirde bilimsel açıdan bu kavramlara bir çözüm getirmezseniz, siz aynı o ekranda tüm dünya kamuoyuna karşı kendinizi iftiracı, gerçek dışı konuşan birer piyon olarak ilan edeceksiniz. Ki o cesareti ve erdemliği göstereceğinize inanmıyorum. Ama Türkiye sizin gerçek yüzünüzü görecektir. Buyurun, hodri meydan diyorum. Evet sevgili izleyiciler, laiklik kelimesinin açılımına gelelim. Laiklik kelime itibariyle yabancı bir kelimedir. Hiçbir şekilde Türkçe lügatinde yer almamaktadır. Türkçe olmadığına göre laikliğin anlamını burada kamuoyuyla paylaşıyorum. Laiklik, sekülerizm demektir. Sekülerizm demek, dinsizlik demektir. Yani Müslüman Türkiye insanını 7'sinden 70'ine kadar dinden uzaklaştırma planı ve projesidir. Laiklik ne kadar anayasaya derc edilmişse de, dinle devlet işi birbirinden ayrı olmak üzere köklü olarak yasallaşmışsa da, bir o kadar da bu milletin dinine, inancına, mukaddesatına, Kur'an'ına inanmak, yaşamak ve toplumun 84 milyon insanına da enjekte etmek hakkına sahiptir. Anayasanın 10. maddesi, 14. maddesi, 24. maddesi tamamıyla açık ve net olarak herkes inancında, düşüncesinde, konuşmasında kimseye hakaret etmeden, kimseye saldırmadan özgürlüğe sahiptir. Hele hele Yüce İslam dininin yüceliğine inanmış bir toplumu laiklik, sekülerizm, Kemalizm gibi kavramlarla dininden uzaklaştırma edepsizliği hiç kimsenin haddine düşmemiştir. Evet, Sözcü gazetesi laiklik adam olmaktır başlıklı manşetinde şu ifadelere yer veriyor. Ulu Önder Atatürk sadece savaşlarda değil, çağdaş ve laik bir ülke kurarak da büyük bir zafere imza attı.
Bu cümlede, bu ifadede büyük çapta bir yalancılık vardır, sahtecilik vardır, Atatürk'e iftira edepsizliği vardır, Atatürk'ün gölgesine sığınma korkaklığı vardır. Atatürk büyük taarruzu emrederken milli mücadele kahramanlarıyla beraber elin gavurunu bu ülkeden kovmaya çalışırken o zaman laiklik yoktu ki. Ne laiklik kavramı vardı, ne laikliğin yasallaştırılması vardı, ne de herhangi bir din düşmanlığı söz konusuydu. Ne oldu da böyle iftiralarla yalan dolan kavramların dolma gibi içini doldurarak piyasaya sunduğunuz laikliği kendi ideolojik düşüncenize alet olarak kullanıp millete yutturmaya çalışıyorsunuz? Bize göre sizin bu yaptığınız Mustafa Kemal Atatürk'e çok büyük bir iftiradır. Bu Mustafa Kemal Paşa'nın dokunulmazlık zırhına sığınmaktan başka bir şey değildir. Bakın haber şöyle devam ediyor. Atatürk laikliği Türkiye'nin genlerine işledi. Son günlerde bunu zedeleyenlere Atatürk'ün bu sözü yeter. Yani laiklik adam olmaktır sözü yeter diye zırvalayan Uğur Dündar gibi veya Başbuğ Paşa gibi boşboğazlık yapmak tabii herkes tenezzül edip de kamuoyu nezdinde kendini küçük düşürmez. Bu yüce İslam dinine karşı kin bağlamaktır. Yüce İslam dinini laiklik ve Atatürk'le karşı karşıya getirip kendi kirli inancını bu üç kavramla beslemekten başka çareleri yoktur. Bu millet artık bu tür yanlışlara paydos demiştir. Bu millet artık böyle inatçılığa dayalı boş safsatalara inanmıyor. Kelime itibariyle, mana itibariyle laiklik eşittir sekülerizmdir. İngilizce'de sekülerizm, Arapça karşılığı ise almaniyet. Bu kelimeler doğrultusundaki anlam gerçeği dinsizlik demektir. Dinden uzaklaştırmak demektir. Bir milletin inancıyla oynamak demektir. Böylesi kelimeye mana uydurma cambazlığına da kimse inanmıyor, inanmaz da. İkide bir Atatürk'ün gölgesine sığınarak dokunulmazlık zırhını kendilerine libas edinen, kirli ideolojilerini millete yutturmaya çalışan, kafaları boş olan, sözde Kemalist olarak geçinen, fikren ve ruhen dengesiz nice insanların varlığı doğrusu bilimsel olarak münafıklıktan öte başka bir şey değildir. Bunlar gerçek kimliklerini saklayıp ben din düşmanıyım demekten çekiniyorlar. İkide bir Atatürk'ün dokunulmazlık zırhına bürünerek zehirlerini akıtıyorlar. İşte bakınız, Mısırlı bir alim olan Muhabbet Kutup laikliğin gerçeğini, kaynağını, taşıdığı anlamı A'dan Z'ye kadar yazıyor, açıklıyor ve dünya kamuoyuna sunuyor. Biz de bugün için özel olarak bu ifadelerin küpürünü sizinle paylaşıyoruz. İnşallah detayını önümüzdeki günlerde burada aktaracağız. En derin saygı ve sevgilerimle.